Cumhuriyet ve Milli Kültür. Milli kültür, bir milletin geçmişten günümüze kadar meydana getirdiği maddi ve manevi değerlerin toplamına verilen addır. Bir toplumu millet yapan ve onun bütünlüğünü sağlayan milli kültürdür. Milli kültürün en önemli iki unsuru ise dil ve tarihtir. Atatürk'ün bu iki konuya verdiği önemi şu sözlerinden anlayabiliriz. Kültür işlerimiz üzerine milletçe gönüllerimizin titrediğini bilirsiniz. Bu işlerin başında da Türk tarihini doğru temeller üstünde kurmak, öz Türk diline değeri olan genişliği vermek için candan çalışmakta olduğumuzu söylemeliyim. Tarih alanında yapılan çalışmalar. Tarih öğrenmek, toplumların milli bilince ulaşmasını sağladığı için milli bir görevdir. Atatürk bu konunun gerekliliğiyle ilgili şunları söylemiştir. Büyük devletler kuran atalarımız, büyük ve geniş kapsamlı uygarlıklara da sahip olmuştur. Bunu aramak, incelemek, Türklüğe ve dünyaya bildirmek bizim için bir borçtur. Türk çocuğu atalarını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır. Tarih öğrenimini sağlamak için yapılan bazı çalışmalar şunlardır. Tarih kaynakları toplanarak tarihçiler tarafından incelenmiştir. Yabancı kaynaklar Türkçe'ye çevrilmiştir. Çalışmalar sonucunda hazırlanan raporlar bin dokuz yüz otuz yılında Türk Tarihinin Ana Hatları adıyla yayımlanmıştır. Daha sonra dört ciltlik tarih kitabı olarak adlandırılan bu eser okullarda okutulmuştur. Bu kitaplar Türklerin bilinen ilk devleti Hunlardan Türkiye Cumhuriyeti'ne kadar olan süreci kapsar. Türklerin tıp, astronomi, coğrafya, matematik gibi alanlarda yaptıkları çalışmaları ortaya çıkartmış, böylece Türk bilim ve kültür insanlarının dünya kültür ve medeniyetine sağladıkları katkıları ortaya koymuştur. Atatürk'ün desteğiyle on beş Nisan bin dokuz yüz otuz bir'de Türk Tarihi Tetkik Cemiyeti kurularak tarih çalışmalarının sürekli hale getirilmesi sağlanmıştır. bin dokuz yüz otuz beşte de Türk Tarih Kurumu'nun adını almıştır. Atatürk bu kurumun toplantılarını yakından takip etmiştir. Hatta bir toplantıda Türk Tarih Kurumu üyelerine şunları söyleyerek içindeki heyecanı dile getirmiştir. Ben fani bir insanım, bir gün öleceğim. Büyüklüğüne ve üstün kabiliyetine inandığım Türk milletinin gerçek tarihinin yazılmasını sağlığımda görmek istiyorum. Onun için bu toplantılarda kendimden geçiyor, her şeyi unutuyor, sizi yoruyorum. Beni affedin. Atatürk bu kurumun gelecekte de yaşaması için Türkiye İş Bankası'ndaki hisselerinden pay ayırmıştır. Türk Tarih Kurumu dergisine öğreten anlamındaki Belleten ismini Mustafa Kemal vermiştir. iki on bir Temmuz bin dokuz yüz otuz iki yılında sadece Türk bilim insanlarının katıldığı birinci Türk Tarih Kongresi yapılmıştır. Üniversitelerde de tarih çalışmalarının devam ettirilmesi istenmiş ve Ankara'da Dil Tarih Coğrafya Fakültesi kurulmuştur.
Dil alanındaki çalışmalar. Milli duygunun gelişmesinde, bağımsızlığın korunmasında, milli birlik ve beraberliğin sağlanmasında dil vazgeçilmez bir öğedir. Dillerini koruyup geliştiremeyen milletler öz kimliklerini kaybeder. Türk dilinin bilimsel metotlarla incelenmesi ve sadeleştirilmesi için bin dokuz yüz otuz ikide Türk Dili Tetkik Cemiyeti kuruldu. Bu cemiyet daha sonra Türk Dil Kurumu adını almıştır. Bu kurum, Türk dilini yabancı dillerin etkisinden kurtarmak, Türkçeyi bilim dili haline getirmek, Türkçenin zenginliğini ortaya çıkartmak, Türkçenin sorunlarına çözüm yolları bulmak gibi görevler üstlenmiştir. Atatürk, Türk dili ile ilgili şunları söylemiştir. Türk dilinin sadeleştirilmesi, zenginleştirilmesi ve kamuoyuna bunların benimsetilmesi için her yayın vasıtasından faydalanmalıyız. Her aydın hangi konuda olursa olsun yazarken buna dikkat edebilmeli, konuşma dilimizi ise ahenkli, güzel bir hale getirmeliyiz. Atatürk, Türk dilinin daha iyi öğrenilmesi için kampanyalar başlatmış, birinci ve ikinci Türk Dili Kurultayı'nın toplanmasını sağlamış, bin dokuz yüz otuz yedide Arapça yerine Türkçe geometri terimlerinin kullanıldığı Geometri Kılavuzu adlı kitabı yazmış, vasiyetinde Türkiye İş Bankası'ndaki hisselerinden Türk Dil Kurumu'na pay ayırmıştır. Atatürk, Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu'nun milli kültürümüze katkısını şu sözleriyle ifade etmiştir. Başlarında değerli Eğitim Bakanımız bulunan Türk Tarih Kurumu ile Türk Dil Kurumu'nun her gün yeni gerçek ufuklar açan, ciddi ve aralıksız çalışmalarını övgüyle anmak isterim. Bu iki ulusal kurumun tarihimizin ve dilimizin karanlıklar içinde unutulmuş derinliklerini, dünya kültüründe başlangıcı temsil ettiklerini kabul edilebilir bilimsel belgelerle ortaya koydukça, yalnız Türk ulusunun değil, bütün bilim dünyasının ilgisini ve uyanmasını sağlayan kutsal bir görev yapmakta olduklarını güvenle söyleyebilirim.